Günü. Gerçi ben ona gerçi çok karşıyım sevgili izleyiciler. Bugün de kırmızı giydim ama bu ceketi günlerdir giymeyi planlıyordum, giyememiştim. Ee, özellikle yani denk geldi. Yani bir, bir gün sevgililer günü olur mu ya? Yani kapitalist düzenin şeyi bu. Yani bir, bir günlük ya. İnsan sevdiğini sadece bir gün mü şey yapar? Ha, o gün yani bir farkındalık yaratılabilir ama rica ediyorum eşlerinizi, yakınlarınızı, sevdiklerinizi, kendinizi de sadece bir gün sevmeyin. Bütün üç yüz altmış beş gün sevin, değerini bilin lütfen. Ben ne yapayım bir günlük değeri? Bana ne? <laughs> Ben bir günlük değer istemiyorum. Yani bütün üç yüz altmış beş gün sevenlerinize, yakınlarınıza, sadece insanlara değil canlılara, bütün canlılara da o değeri gösterin lütfen. Ya özellikle bir kedinin başına tekme atarak öldüren bir cani var ya, inşallah o da hak ettiği cezayı adalet önünde alır. Bunu da kalben söylüyorum. Bütün canlılara yani gerçekten büyük bir özen ve sevgi göstermek gerekiyor.